Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber babamın karne hediyesi aldığı minişleri tanıtacağım. Bundan başlayalım. Bu böyle bir kurbağacık, rengi kırmızı. Böyle papatyaları var böyle. Gözleri de çok komik. Şuraya koyalım. Görüşürüz kurbağacık. Bu da pembe bir köpek. Pembe renkli, böyle simli hepsi. Bunun rengi pembe değil, koyu pembe aslında. Gözleri falan kirpikli, böyle makyaj yapmış herhalde. Bir de alnında gülleri var böyle. Çok güzel. Bunu da koyalım. Bu da böyle arı. Rengi yeşil. Çok değişik. Yeşil kanatlı bir arı işte. Böyle antenleri simli. Hepsi öyle zaten. Bunda yeşil çiçekler var. Değişik renkli. Turkuaz. Bu da kuş. Rengi çok tatlı bu bir kuş. Bunda da güller var böyle. Kanatları var. Açık pembe rengi bunun. Ve simli kafası. Koyalım buraya. Bu da ay düştü. Mor renkli, çok asil ve mor renkli bir miniş. Üstünde böyle beyaz çiçekler var. İsmini bilmediğim çiçekler. Buraya koyalım. Ve bu da bir sarı kedi. Kulakları simli. Bir de sarı çiçek, beyaz çiçekler var alnında. Böyle bir kedi. Altın renkli bir kedi herhalde. Sarı mı altın mı bilmiyorum yani. Altın herhalde. Bu da koyu mavili bir kedi böyle. Bakın. Çok güzel böyle. Saçları var. <laughs> Çok komik saçları. Bir de çiçekler var. Alnına sarı. Bunu da koyalım.
Bu da fok balığı. Değişik bir mavi renkli dişleri var. Beyaz çiçekler var üstünde. Saçı da var. Böyle bir kuyruğu var işte. Bunu koyalım. Bu da böyle şeffaf, güzel, tatlı, çok küçücük bir miniş yavru herhalde. Böyle şeffaf, mor renkli bir çiçeği var. Böyle kulakları da simli böyle. Bir miniş. Yüzünü belli olmuyor. O yüzden böyle yapayım. Koyalım bunu da. Bu da küçücük, çok tatlı bir yeşil köpek. Mavi çiçekleri var üstünde. Saçları var. Saçı var mı bilmiyorum o yüzden. Var mı yok mu belli bile değil. Gözleri kirpikli böyle kız. Herhalde kız. Ben hep bunu erkek sanıyorum. Kızmış. Bu da <laughs> oturan güzel kanatlı bir miniş. Kanatları var. Oturuyor. Böyle bilmiyorum bu ne. Çiçek var alnında. Hepsinin öyle çiçekleri var alnında. Bakın. Yakından göstereyim. Bakalım. Bu da mor renkli bir çok değişik bir miniş. Rengi mor. Önceden gösterdiğim gibi. Bu erkek sanırım. Beyaz çiçekleri var gözünün önünde. Çok değişik. Böyle asil bir renkli mor. Kafası simli. Böyle bir miniş. Bunda ördek mi ne bilmiyorum ben bunu. Böyle gagası <laughs> var. Çok komik. Alnında çiçeği var beyaz böyle. Kafası simli. Kulakları <laughs> yok. Kulakları yok bunun. Değişik bir fark buldum. Böyle kırmızı renkli bir miniş. Bu da işte ten rengi şef. Ay düştü. Ten rengi bir şef. Ne bileyim ten rengi mi şeffaf mı belli bile değil. Kulakları şeffaf. Yüzü ten rengi. Böyle alnında beyaz çiçeği var. Çok tatlı. Saçı da var.
Bu da küçücük ördek miniş. Ördek mi kuş mu bilmiyorum. Ha yok, bu örümcek. Fark ettim şimdiden, bakın. Yakından bir göstereyim. Bakın böyle şeyleri var örümceklerin böyle. Bu örümcekmiş. Koyalım böyle. Bu da köpekçik, yavru köpek. Koyu pembe renkli böyle alnında beyaz çiçeği var. Bakayım. Evet. Kız bu değil mi? Bakayım. Yok, erkekmiş bu. Elimden düşüyor hep. Hep elimden kayıyor. Kafası da simli, üstü de simli bakın. Bir de koydum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı ve <clears throat> yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Oldu mu?